Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu eğitim setinde sizlere algoritma hakkında bilgi paylaşacağım. 6 videodan oluşacak olan bu eğitim setimizin ilk videosunda birkaç terimden ve basit bir örnekten bahsedeceğim. Dilerseniz terimlere geçelim. Algoritma, bir sorunu çözebilmek için gerekli olan sıralı mantıksal adımların tümüne denir. Problemin çözümünün adımlar halinde oluşturulmasıdır. Örnek verecek olursak bir karşıdan karşıya geçmeyi ele alalım. Birinci adım sağa bak. İkinci adım sola bak. Üçüncü adım. Üçüncü adım bir koşul ifadesidir. Eğer araba varsa 10 saniye bekle. Ve birinci adıma dön. Algoritmayı bu şekilde tanımlayabiliriz. Diğer bir terimimiz olan sabitlere geçelim. Sabit, programın her yerinde aynı değeri ifade eden değerlerdir. Örnek olarak pi sayısını ele alalım. Pi sayısı eşittir 3.14'tür. Ben pi sayısını bu şekilde tanımlarsam programın her yerinde pi değeri 3.14 olarak geçecektir. Bir diğer terimimiz değişken. Değişken her seferinde farklı değerler içerebilen yapıdır. Örnek verecek olursak değişkeni kovaya benzetebiliriz. Kovaya su koyduğum zaman kovanın içine suyu atamış olurum. Kovanın içindeki suyu boşaltıp içine yağ koyarsam bu sefer kovanın içine yağ atamış olurum. Yani değişkenlerin içindeki ifadeler programın gidişatına göre değişebilirler. Değişkenleri tanımlarken bazı kurallara uymam gerekir. Sayı olarak bir değişken tanımlarken normal olarak a eşittir 5 şeklinde bir değişken tanımlayabilirim. Fakat metinsel olarak bir değişken tanımlayacaksam örnek olarak toplam diyelim eşittir metin. Bu şekilde bir değişken tanımlamam yanlış olacaktır. Çünkü metinsel ifadeler eğer değişken içinde kullanacaksam tek tırnak içinde yazmak zorundayım. Diğer bir kuralımız değişken adları boşluk simge içeremez. Örnek olarak karenin alanı şeklinde bir değişken tanımlayabilirim. Bu hiçbir hata vermeyecektir. Ben eğer karıştırmamak için karenin alanı şeklinde tanımlayabilirim. Aradaki alt tire işaretini karıştırmamak için kullanabilirim. Bu sorun oluşturmaz. Veya karenin alanı. Eğer birden fazla kelime kullanacaksam aradaki diğer kelimelerin baş harflerini büyük yazarsam bu bir hata teşkil etmeyecektir. Diğer bir ifademiz, diğer bir kuralımız, değişkenler bir numerik karakterle başlayamaz. Yani bir sayı şeklinde bir değişken tanımlamak yanlış olacaktır. Diğer bir kuralımız, değişken adları Türkçe karakterlerden oluşamaz. Yani yumuşak G, Ç, Ü, I ve Ş gibi Türkçe karakterler değişken isimlerinde kullanamam. Değişken adlarında büyük küçük harf duyarlılığı vardır. Örnek olarak ben sayı şeklinde bir değişken tanımladıysam bunu programın diğer kısımlarında da tekrar baş harfi büyük olarak sayı olarak çağırmalıyım. Eğer baş harfini küçük yazarsam bu program bunu algılamayacaktır. Şimdi bir örnek yapalım. Mesela pasta yapmak bizim için bir sorun olsun. Hadi gelin birlikte pasta yapmanın algoritmasını yazalım. Birinci olarak pastanın yapımı için gerekli malzemeleri hazırla. Evet. İkinci olarak şekeri ve yağı bir kaba koy. Evet. Üçüncü adımımız yağ ve şekeri çırp. Dördüncü adımımız karışımın üzerine yumurtayı kır. Mesela bu aralara siz kendiniz maddeler ekleyebilirsiniz. Beşinci adımımız tekrar çırp. Altıncı adımımız kıvama geldi mi diye kontrol et. Yedinci adımımız eğer kıvamlı ise sekizinci adıma devam et. Eğer değilse beşinci adıma dön. Bu ifademiz bir koşul ifadesidir. Sekizinci adımımız karışıma un, vanilya, kabartma tozu koy. Dokuzuncu adımımız karışımı kıvama gelinceye kadar çırp.
10. adımımız pastayı kek kalıbına koy. 11. adımımız yeteri kadar ısınan fırına pastayı koy. 12. adımımız pişti mi diye kontrol et. 13. adımımız tekrar bir koşul ifadesidir. Pişmiş ise 14. adıma devam et. Eğer değilse tekrar 12. adıma gidip bizi kontrol et. 14. adımımız keki fırından çıkart. 15. adımımız fırını kapat. 16. adımımız kekin soğumasını bekle. 17. adımımız ise keki servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece bir pasta algoritması yapmış olduk. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.